Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Tamam, giriyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İngilizcesi Driving Zone, Türkçesi sürme alanı Japonya. Tabi Japonya'yı söyleyemiyorum İngilizce. Japonya diye mi oluyor ama bilmiyorum da. Bu arada ben oyunda azıcık oynadım. Şu facecam'i kapatayım artık amına. Heh. Şurada rengini falan değiştirdim. 4 çeker falan yaptım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu arabanın içi çok iyi. Bu arabanın da içi güzel, çok değil ama bu araba daha rahat gibi geldi bana. İstiyorsanız hemen ilk önce bu arabayla 5 kere, bu arabayla 5 kere oynayacağız. İlk önce bundan başlayalım. Seçelim hemen. Bak şöyle. Sonraki sokak yarışı. Karlı yolda gidelim. Hayır. Ses çok açık olmayacak. Şöyle iyi. Arkadaşlar sizi şunun sesini bir dinler misiniz? Klasik araç sesi. İyi bu kadar ses. İyi mi? Çok mu bilmiyorum. Şu kadar açayım valla. İkinci viteste. Arkadaşlar manuel otomatik yapabiliyorsunuz. Şöyle bastım valla. 140, 160, dördüncü viteste 160 yapar. 180 yaptım bunu yavaş. 190, 200, hadi. Hadi 4. 200'e yaklaştım, 5 yaptım. İbreyi geçiyorlar ama yavaş gidiyor. İki can kaldı. Ebenin götünü sikeyim. Arkadaşlar araba yamuldu gördüğünüz gibi. İki. Ay ben amına koyayım ya. Nasıl olsa daha 4 hakkımız daha var. Çarpacağım diye korkuyorum son hak. Amına koyayım bir çekilin ya. İbne. Son zaten son kaç hakkımız var? Son 4 hakkımız. Amına koyayım böyle reklamı da benim de ya. Arkadaşlar bu arada birazdan yeni bisikletimi de göstereceğim size. Bu arada bir hafta oldu neredeyse. 6 gün oldu. 7 gün bir hafta. Ya yarın da bir haftaya giriyor. Bir hafta neredeyse bir haftadır sürüyorum. Onu tanıtımı yapacağım. Tanıtımını yaparım akşam. Böyle video biraz geç yüklenir. Tam saat vermiyorum çünkü videonun yüklenmesine bağlı. Ananın ağzı ya.
İkinci vitese alsam sollayacağım amına koyayım. Arkadaşlar bu arada arabalarla aram çok iyi. Bir de oyunlarda böyle çok kötü sürüyorum. Çok teknolojiye bağlı bir çocuk değilim yani. O kadar telefon bağımlısı falan değilim. Ama şöyle ama ters soldan babanı götünden sikeyim. Bastır aslan parçası. Daha 3 hakkımız daha var. Çok konuşmuyorum biliyorum. Bebenin amını sikeyim. Orospu çocuğu ya. Ana koyayım. Son iki hak. Burada bitti. Sesini sikeyim. Neyse. İşte bunda böyle reklam çıkıyor. Bazen donuyor. Telefonunuz Android veya iOS'sa yani zaten onlar var, hemen donuyor söyleyeyim. Oyunu bok gibi yapmışlar. Sileceğim zaten. Ya silmeyebilirim de videolar için oynayabilirim. İkinci bölüm falan diye. O gördüğünüz gibi freni bok gibi. Bizim arabanın freni amına koyayım bir bas duruyor direkt. 150'den 2 dakika içinde sıfıra iniyor. 1 dakika içinde hatta. Babam dün Aydın'a gittik biz. 220 ile gidiyordu. Arabanın göstergesi 360 mı 320 mi öyle bir şey. Tam hatırlamıyorum. Bir baktım 220 ile araba çıktı. Yavaş yavaş frene bastı. 2 dakika içinde yavaş yavaş bastı. 140'a indik ama. Son iki hak. Amına koyayım, abim bir yarrak yaptı. Şu an basıyorum. Amına koydum ya. Bak arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar geldim, abim hala bağırıyor ama arkadaşına sinirlenmiş herhalde. Kapıyı açtı. Ne oluyor amına? Ne paraymış amına koyayım diyor arkadaşına. Da telefonda. Şu an dördüncü vitesteyim. Basıyorum. Fuck you. Son bir dakika kaldı herhalde. Yok ya. Bu son oynayışımız diyelim. Öyle hatırlıyorum çünkü videoda bakarız. Skip video skip.
Ana! Ne oluyor amına koyayım? Arkadaşlar abim delirdi. Ergen amına koyayım. Burak bu videoyu hani kavga etmiştik ya, Burak diye bir arkadaşımla kavga etmiştik. Abimi çağırdım işte, bana böyle şeyler yapınca da deliriyor. Sen bana bir daha bir şey yap bakalım ne oluyor. Arkadaşlar şu onu değil mi arabanın? Arkasına yapıştım, götüne yapıştım arabanın. Şöyle sağdan geçelim. Şu an 150'yi gördük. 180'i göre herhalde. 180'i geçti ama. Şu an basıyorum. Önüme araba çıktı. Ananı sikeyim. Hadi arkadaşlar bu son oynayışımız olsun. Çünkü video uzayacak bayağı bir. Böyle olursa öbür arabayla başka zaman oynarız. Akşam oynarız. Akşam bir video daha atarım. Bununla ilgili. Babanı da koyduk ama ya. Arkadaşlar arabayı 5. viteste zorluyorum şu an. Dur ya, 3'te kalsın. Ben amına koyayım ya, ben. Arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ne yapalım? Ben hemen ana menüye geçeyim. Şu arabayı alayım. O bebek mavisi arabayla da oynayalım. 15 kere oynayamayacağız. Şu arabayı da alalım. Videoyu öyle bitirelim, hemen göstereceğim. Şunu da alalım, öyle bitirelim mi? Şunu da alıp böyle bitirelim. Ne dersiniz? Hadi bunu da alıp böyle bitirelim. Şunu oynayayım. Bu ananı sikeyim araba. Bir dakika arkadaşlar, arabayı değiştireyim. Ana menü.
Kapanmıyor amına koyayım. Arabayı neden değiştirmedim amına koyayım. Ha, seç. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Honda Civic'e benziyor içi. Bunun sesi daha değişik. Ve çabuk hızlanıyor bu. Ya sürmesi bunun biraz daha zor. İçine çok gömmüşler adamı. Şu an son vitesteyiz. 5. Yavaş. Frenleri bok gibi. Frenle alakanız varsa bu oyunu indirmeyin, bak söylüyorum. Abinizden tavsiye falan amına koyayım. Çok hızlı gitmeyeyim diyorum. Nasıl araba da çok hızlı gitmiyor. Basıyorum da nereye kadar gidersin. 150 hız mı amına koyayım? 400 yapan arabalar var. Amına koyayım, bir türlü 160'ı mı ne geçemedim. Bu el geçeceğim ben, bu el geçeceğim. Geçtim. Ananı sikeyim. Arkadaşlar arabanın kaç kilometre yaptığını görüyorsunuz. Araba 259 kilometre yapıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Arkadaşlar hemen arabayı alalım. O arabayla da bir tur yapalım. Sonra videoyu bitireyim. 11 dakika mı ne oldu? 11.30. Çok yoruldum amına koyayım bugün. Skip video nerede? Ha. Şu arabayı da alalım. Şöyle. Satın aldık. Özelleştirelim. Renk diyelim. No bebek mavisi. Şöyle siyah mı yapsam? Yeşilimsi bir şey mi yapayım? Pembe olsun amına koyayım. Hadi pembe. Bunların hepsini açık zaten. 4 çeker. Abim bir şeyler sildi gene amına koyayım. Arkadaşlar bununla da bir turumuzu atıyoruz. Aa, bu güzelmiş değil mi? De ses yok arabada. Bu yavaş gidiyor. Ondan beğenmedim. Evet, 259 yaptı. Devrildiğinde tabii. Abim motor ve araba istiyor. Arkadaşlar son bir can kaldı. O bir canı bitirelim. Videoyu da öyle bitireyim. İçimde kalır yoksa. Anam sikeyim diyeyim.
Çekelim. Arkadaşlar, başka videomuzda görüşürüz. Bye bye.